Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Mictonorm SR 30 mg kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Mictonorm SR, beyaz ya da beyazımsı pelletler içeren turuncu ve beyaz renkte sürekli salınımlı sert kapsüldür. Etkisinin gün boyu sürebilmesi için özel olarak tasarlanmıştır. Etkin madde olarak idrar kesesinin kasılmasını azaltıcı etki gösteren propiverin hidroklorür içerir. Mictonorm SR 30 kapsül içeren blister ambalajda hasta kullanma talimatını da içeren karton kutuda kullanıma sunulmaktadır. Mictonorm SR, idrar kesesinin aşırı çalışmasından kaynaklanan idrar kesesi kontrol güçlüğü çeken kişilerin tedavisinde kullanılmaktadır. Etkin madde olarak üriner antispazmodik ilaç grubundan propiverin hidroklorür içerir. Vücudunuzda idrarınızın toplandığı idrar kesesinin kasılıp daralmasını engeller ve böylece idrar kesesinin taşıyabileceği miktarı artırır. Ayrıca aşırı çalışan idrar kesesi belirtilerinin tedavisinde de kullanılır. Günde bir kez alınması gereken sürekli salınımlı bir kapsüldür. Mictonorm SR'yi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Mictonorm SR'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer propiverine veya kapsülün bileşiminde yer alan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı duyarlılığınız var ise, bağırsaklarınızda tıkanma varsa, idrar kesenizde tıkanma varsa, miyasteni gravis yani bir tür kas güçsüzlüğü hastalığı durumunda, bağırsakların çalışmasının durması durumunda, kan, mukoz ve karın ağrısı eşliğinde diyareye sebep olan ciddi kalın bağırsak iltihabı durumunda, bağırsağın genişlemesiyle karakterize ciddi bağırsak hastalığı durumunda, göz tansiyonunun artması durumunda, orta veya ciddi düzeyde karaciğer yetmezliğiniz varsa, kalp atışlarınız hızlı ve düzensiz ise. Mictonorm SR'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer otonomik nöropatili bir hasta iseniz, böbrekleriniz ile ilgili problemleriniz varsa, karaciğeriniz ile ilgili problemleriniz varsa, ciddi kalp yetmezliği durumunda, prostat büyümesi varsa, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu varsa, üriner sistemde tümör varlığında, göz içi basıncının artması varsa, kalp atışınız düzensizse, kalp atışınız hızlıysa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Mictonorm SR'nin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Mictonorm SR'yi yemeklerle birlikte ya da yemeklerden ayrı olarak bir bardak su yardımıyla alabilirsiniz. Kapsülünüzü kırmayınız, çiğnemeyiniz veya emmeyiniz. Mictonorm SR 30 mg kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Mictonorm'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi ağız kuruluğu. Yaygın yan etkisi görme bozukluğu ve odaklanma problemleri, kabızlık, hazımsızlık, karın ağrısı, baş ağrısı, yorgunluk. Yaygın olmayan yan etkisi hasta hissetme, bulantı ve kusma, baş dönmesini de içeren sersemlik, titreme, idrar çıkmada zorluk, ateş basması, tat alma bozukluğu, tansiyon düşüklüğüyle seyreden uyuşukluk hissi, kaşıntı, mesanenin boşalamaması. Seyrek yan etkisi döküntü, kalp atımızında artış. Çok seyrek yan etkisi huzursuzluk, bilinç bulanıklığı, kalp atışının hissedilmesi, sıklığı bilinmeyen yan etkisi halüsinasyon, konuşma bozukluğu. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Mictonorm SR 30 mg kapsül nasıl kullanılır? Mictonorm SR'yi daima doktorunuzun belirttiği miktarda alınız. Doktorunuz size almanız gereken miktarını bildirecektir. Doktorunuzun belirlediği miktardan fazlasını almayınız. Şüphe duyduğunuz anda almanız gereken miktarı doktorunuz ve eczacınızla kontrol ediniz. Doktorunuzun vermiş olabileceği diyete de mutlaka uyunuz. Genel doz günde bir kez Mictonorm SR olarak verilmiştir. Uygulama yolu ve metodu ise Mictonorm SR her gün düzenli olarak aynı saatte yemeklerle birlikte ya da yemeklerden ayrı olarak almalısınız. Kapsülünüzü bir bütün halinde kırmadan, çiğnemeden ya da ezmeden bir bardak su ile alınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Mictonorm SR çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı günlük doz yetişkinlerde olduğu gibidir. Mictonorm SR'nin saklanması. Mictonorm SR'yi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.